İstanbul'dan Bursa'ya hareket eden deniz otobüsünün makine dairesinde yangın çıktı. Alevler feribotta büyük paniğe yol açtı tabii. Dumanla kaplanan feribotun içindeki yolcular büyük korku yaşadı. Dumandan etkilenen 5 kişi hastaneye kaldırıldı.
Sakin, sakin. Herkes can yeleklerini takabilir mi? Lütfen.
Makine dairesinde yangın çıktı. Deniz otobüsünün içerisi bir anda dumanla doldu. Yolcular büyük panik yaşadı.
Bakın durdu, sakin. Sakin olun.
Eminönü Mudanya seferini yapan deniz otobüsü Mudanya limanına yaklaştığı sırada iki motorundan biri durdu. Tek motora binen yük sonrası makine dairesinde yangın çıktı. Duman deniz otobüsünün içine doldu.
Sakin ol.
Normal yangın çıktı.
Ablacığım oturun lütfen, oturun. Yanaşınca iskeleye çarpabilir.
3 metreyi bulan dalgaların savurduğu deniz otobüsünde büyük korku yaşandı.
İnsanlar çığlık çığlığa yere düşüyorlar.
Kaptan güçlükle de olsa deniz otobüsünü limana yanaştırdı. Yolcular tahliye edildi. Dumandan etkilenen 4 yolcuyla bir gemi personeli hastaneye kaldırıldı.
Arkadan dumanlar çıktı. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz.